2010 yılında alınmış olan alkollü bölge kararından daha dar bir alandı. Bu daha da daraltmış olduk.
Bolu Belediye Meclisi Haziran ayı 2. oturumu Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan Başkanlığında Belediye Meclis Salonu'nda gerçekleşti. Toplantıda gündeme gelen alkol ruhsatı verilecek bölgelerden biri olan Tabaklar Mahallesi, Ali Rıza Tekemen Caddesi, itirazlar ve Siteler Camisi'nin caddeye yakın olması nedeniyle alkol ruhsatı verilecek bölgelerden çıkartılma kararı meclis üyelerinin oylarına sunuldu.
Evet, bir önceki müzakeresi yapılan kararı komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum.
Ay özür dilerim. Tamam.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Oy çokluğu ile kabul edilen kararla birlikte 2019 yılı Ağustos ayı meclis kararı ile alkollü bölgeler arasında olan Tabaklar Mahallesi Ali Rıza Tekemen Caddesi alkol ruhsatı verilecek bölgelerden çıkartıldı.
Daha öncesinde bir içkili yer bölgeleri belirlenmişti başkanım. Şu alanda, şu genel alanda.
Gene mi?
Evet başkanım. Ama bu sefer ek değil de burada kısıtlama var.
Ben de baktım oy birliğiyle çıkmış. Nasıl oy birliğiyle çıkmış dedim ama.
Evet. <laughs> Çıkardık burayı. Burası Ali Rıza Tekemen Caddesi. Şurası Siteler Camisi'nin olduğu alan. Şurası Halk Eğitim. Buradan şu Cumhuriyet Caddesi'nin kesişim noktasına kadar olan alanı gelen itirazlar neticesinde onları dikkate alaraktan kaldırılmasını komisyonumuz oy birliğiyle kabul etti.
Alınan karar ile ilgili açıklamalarda bulunan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, alkol alanlarının belli kurallar çerçevesinde hareket etmesini sağlamaya çalıştıklarını söyledi.
Şu köşeye bir bina yapılıyor.
Şikayet, evet.
Farkında mısınız bilmiyorum. O ticari bölge orası.
Yeni bir bina.
Onun altındaki iş yeri yarın senden ruhsat isterse tam caminin karşısında.
Onu riske atmayın.
Ve o 100 metre hesabının nasıl yapılacağı konusu da muallak.
O zaman binayı
Her şeyi öngöremiyorsun. Ama gene de tekraren söylüyorum. 2010 yılında alınmış olan alkollü bölge kararından daha dar bir alandı. Bu daha da daraltmış olduk. Hiç kimse alkolü, bakın bu konuda kendi kişisel düşüncelerimi söyleyeceğim. Hiç kimse alkolü çoluğuna çocuğuna özendirmek istemez. Keza sigarayı da. Ama şu bir gerçek. Bu toplumda alkol alanlar var. Bu alkol alanların en azından belli kurallar çerçevesinde hareket etmesini sağlamaya çalışıyoruz. Yani yok mu? Keşke alkolü yasaklayabiliyor muyuz tamamen? Yasaklayamıyoruz. Yasaklayamıyoruz. Yani Konya Büyükşehir Belediyesi bunu yasaklayamamış yıllardır. Demek ki yasaklanmıyor. İstanbul 25 sene AK Parti yönetti. İstanbul'dan daha çok alkollü mekan olan <laughs> yer var mı Türkiye'de? Dolayısıyla bu artık buradan çıkalım bence.